Şimdi şöyle düşünün. Şu vadiyi düşünün şöyle. <clears throat> Yani Gölceğiz, Saypınar'ı, Köyözü'nden beri vadiyi düşünün. Suyun çıktığı yerlerden çukur bu kenarındaki vadiler. Buraya su çıkaracak olsan şimdiki teknolojiyle ne yaparsın? İşte bu yüksek yerdeki suyu boruyla battı çıktı yapan. Öyle bir şey var ki buraya su çıkabiliyor.
Büyük ihtimalle.
Şimdi bu yeni su.
Çünkü yazın kurumuyor bu bahsettiği sular.
Evet.
Çoğalır ya biraz ya.
Şimdi yazın kurusa e, yazın kurusa o zaman dersin ki işte oralarda göletler ufak tefek çıkıyor dersin.
Yazın çoğalır.
Ben Yenisu'da dedem oturduğunda biliyorum onlar çocukluğumda.
Gittin mi şey o sızağı gördün mü kızım?
Görmedim orayı. Bilmiyorum işte onu diyorum.
Öyle bir yer var. E, orada bir yer var şöyle. Kevkiyle alınır suyu içilir.
Bu Saypınar'ın arkasında Mutlular Kesteli denen bir yer var.
Akmaz. O
Kestel'in yan tarafında. Orada Akpınar dediğimiz yerde şu kadar su var. Yani eskiden işte dikecek yer yok. E, hayvancılık yapınca mutlaka yaylaya göçülecek, yaylaya ekiliyormuş. Şimdi millet aşağıdaki bu adam bahçeden buraya gelemiyor ki.
Temmuz yirmiden sonra köyde kimse kalmaz.
Evet.
Bir ay içinde yüzlerini bir sürü çevirip böyle.
Çık, çıktığı yer üstelik de.
Evet İbrahim abi, bu o, yörenin insanısın sen. Bu yörenin insanı olduğuna göre Perantelisin herhalde benim bildiğim kadarıyla. Ee, yazın buraya mı çıkardınız? Yani köylüler buraya çıkardı herhalde değil mi?
Yazın şuraya çıkar. Şu şeyin içine.
Ne, oranın adı Saypınar.
Vadinin içine. Saypınar.
Şu bir yıkıntı görüyoruz orada. O yıkıntı e, nedir biliyor musunuz?
Bu yıkıntı daha önceleri ticaret şeyle gelip geçen kervanların kaldığı kervansaray diye duyardık.
Hmm. Konakladıkları yer.
Öyle diye duyardık.
Evet. Daha sonra e, kim?
Daha sonra ihtiyaç doğduğu için, kışlı memleket olduğu için oraya köyden bir kadın şey yaptırdı. Bir oda yaptırdı. Han oldu orası. Yani han denildi. Orada kalıyorlar gelip geçen.
Şey olduğuna göre, kavuklu olduğuna göre erkek mezarı bu öyle gözüküyor. Yazıyı okuyacak olursak Ahmet oğlu Mehmet R F ruhuna Fatiha. Burada bir rakamı kırılmış, bin dokuz yüz otuz beş ölüm tarihi büyük ihtimalle.
Evet. Fakat o günden bugüne bu yazının bu kadar net ve bozulmamış olması enteresan.
Bunların vesayetesinden şey merkepti. Şu işte bura bakımsız. Orada davadan öbür taraftan da geliyor böyle. Lüks arabası sağda solda sürüklüyor, buraya girecek.
Buğday dökeceğimiz sandık yani. Az kaldı. Ha, bu da buğday dökeceğimiz sandık. Bu da buğdayın ayarı yani. Az verip çok verme, diri ince olma.
Onu çevirerek yapıyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, evet, evet. Çeviriyor.
Hı. Öyle çevirerek, yani ne kadar taşın üzerine buğdayın akacağını.
Evet. Döküleceğini hesap ediyor.
Evet. Evet.